Bana abone olan dostlarıma teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar açıklayacağım. Ha, bu arada 500 abonede 2 Royale Pass çekilişi var. Katılmayı unutmayın. Şartlar sadece kanala abone olup bildirimleri açmak. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. İyi seyirler. Hepinize selam gençler. Bugün daha bu sabah gelen Livik haritasını deneyeceğim. Valla güzel olmuş. Ben beğendim valla. Bayağı da küçük. Aynen direkt hıp hızlı bitiyor, 15 dakikada falan bitiyor. Bak şöyle 750'de atlasan gitmiyor yani. Hemen düşüyorsun aşağı. Kaçta atlamak lazım bunda? 520. 520 civarı atlıyorsun abi. Temiz. Şimdi biz Midstein. Yani Midstein'e gideceğiz. Karlı biyomlar falan. Çöl var. Sanhok, Vikendi, Miramar. Onun tarzında. 550'de atladım bakalım. Bir tane adam paraşütünü açmış bile anasını satayım. Kesin 750'de atladı ha. Hemen düştük ya. Ben 400. Var bak, adamlar çözmüş oyunu mesela bak. Nasıl atlıyorlar. Squad var bir tane. Sol tarafta. Abi iyi burası. Güzel kapışılıyor yani. Aynen. Abi silah bulsam, heh buldum. M16A4 buldum. Oha. Bir nak. Düştü bitti direkt. Aynen. Bomba sallayacağım. Geriye kaçtı galiba. Arkamız var. Bot tuttur inşallah. Oha, içinden geçti bak yine. Kanka çalamazsın kilimi kanka. Aynen aynen orada zaten. Alt katta. Kanka dal.
Kanka aldım, bitirdim ben bunu. Üst katta. Bana deniyor. Bir body. Helalsin, eline sağlık. Bir takım bitti. Ha. Yani bilmiyorum. Değmez ama ben sevmiyorum. Uzi adamdır. Bayağı ısındırıyor cihazı bu arada. Söyleyeyim onu da. Beta ya daha. Aynen. Beta diye bir ısınmalar var. Droplanma da giriyor ısındığı için. Ama düzelir bir sonraki güncellemede. Aynen aynen. Sıkılıyorum. O garajda var mıdır bakalım. Zaten harita küçük, yürüyerek her yere gideriz. Daha hızlı gitmemiz lazım. Bir M4 bulsaydım. Scar hiç güvenmiyorum ben. Oynarım zaten. Gelir bu arada bence. Çok iyisi. Fark etmez. Vardır her yerde adam. 20 kişi kalmış arkadaşlar. Bak alana bakın. Kalan oyuncuya bakın. Oyuna zaten 50 kişiyle başlıyorsunuz. 2x2. Yani bu harita aynen. Bu harita military'nin adası gibi düşün. Military adası. Onun kadar bir şeydir herhalde. Aha kesin öldük. Gitme bence. Girme girme. Girme, öleceğiz. Bence öleceğiz. Sen varsın. Aha. Aha arka arka arka. Lan ölüyorum lan. Ölüyorum. Ha geliyorlar geliyorlar. Sen çok iyi bir yerdesin. Şurada gördüm adam en son. Üst, sola doğru gidiyor. Yani dikkat et sola. Şu tepe. Geliyorum sana. Gel gel. Nak. Nak.
Ananı kendisini de baydı kanka. Oy. Psikopatlar dolu arkadaşlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Sal sal. Dikkati bozulsun. Çalamaz kili. Değil mi? Değil mi? Çalamaz. İnşallah kilimi çalamaz.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Adam burada. Burada burada burada.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Ben onu dedim kanka aynen.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Evet sıktı, biri sıktı.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Bakayım.
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
Oha.
But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Biri düştü. Bot bot. Bomba attım, dikkat et. Bok gibi gitti. 3 kişi kaldı. Hemen bitti. Aha aha.
Will you fucking fight back?
Evet. İzlediğiniz için konuşamadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.